MEDİSANA bebek telsizi elli desibel aşan tüm sesleri ebeveyn ünitesine iletir. İletimin sağlanması için her iki ünitenin de açık olması gerekir. Aynı odada olunmasa dahi sesler aynı odadaymış gibi aktarılabilir. Aktarım çevre koşullarından, örneğin kapalı kapı, duvar kalınlığı ve menzilden dolayı değişebilir. Bu nedenle mutlaka ebeveyn ünitesi ve bebek ünitesi önce test edilmelidir. Bebek ünitesini U S B kablo ve adaptörünü prize taktıktan sonra on-off anahtarı ile açabilirsiniz. Uyarı ışığı yanmaya başlayacaktır. Ebeveyn ünitesini çalıştırmak için yönlerine dikkat ederek şarjlı bataryaları takınız. Şarjlı bataryaları şarj etmek için bebek ünitesinin adaptörünü kullanabilirsiniz. Bebek ünitesi ve ebeveyn ünitesi arası en fazla iki metre olacak şekilde yan yana getiriniz. On-off anahtarı kullanarak ebeveyn ünitesini açınız. Durum göstergesi yeşil yanacaktır. Ebeveyn ünitesinin iki tip kullanımı vardır. Normal modda, yani gündüz modunda bağlantı ve mesafe her dakikada on iki sefer sinyal göndererek kontrol edilecektir. Eko modunda, yani gece modunda bağlantı sadece gürültü seviyesi elli desibelin üzerine çıktığında bağlantı sinyali gönderilecek ve normal moda geçilecektir. Tekrar gece moduna geçmek için gece lambası tuşuna en az beş saniye basılı tutarak tekrar geçiş yapılabilir. Durum gösteren ışığın rengi yeşil ise normal mod, turuncu ise eko modu, yanıp sönen kırmızı ışıksa batarya zayıf, yanıp sönen yeşil ışıksa şarj oluyor. Ardışık yanan yeşil ve kırmızı ışık menzil dışında, ardışık turuncu ve kırmızı ışık cihaz kapalıyken şarj oluyor anlamına gelmektedir. Hoparlörün ses seviyesini ayarlamak için ebeveyn ünitesinin yanında bulunan artı eksi düğmelerini kullanın. Sesi artırmak için artıya, azaltmak için eksiye basabilirsiniz. Bebek ünitesi ve ebeveyn ünitesini eşleştirmek için bebek ünitesindeki eşleşme butonuna basıldığında ebeveyn ünitesinden bip sinyaline neden olacaktır. Böylelikle eşleşme sağlanır. Ünitelerin bağlantısı otomatik olarak sağlanamazsa manuel olarak tekrar deneyin. Her iki üniteyi kapatıp güç kaynağında bağlı tutun. Şarjı dolu olduğuna dikkat edin. Ebeveyn ünitesinin ve bebek ünitesinin açma kapama düğmelerini üç saniye basılı tutun. Bağlantı otomatik olarak yeniden kurulacaktır. Bebek ünitesi ve ebeveyn ünitesinin arasındaki uygun bağlantıyı sağlamak için her zaman biz normal modu kullanmanızı öneririz.